Arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün E yüz seksen ile birlikteyiz. Şöyle hemen size detaylarını vermek istiyorum. E yüz seksen bir altı benzinli dokuz ileri G-Tronic olanlardan arkadaşlar. yüz elli altı beygir. Üstünde e, Nexen'in lastikleri mevcut. iki yüz kırk beş kırk R on dokuz A M G. Yani hava kanallı diskler yetiyor ya. Gerçekten bambaşka bir e, boyuta taşıyor aracı. E, ön arkada bakalım farklılık var mı? Arkalarda iki yüz yetmiş beş otuz beş Z R on dokuz. Arkadan itiş olduğu için bu tarz farklılıklar bulunuyor. Benzinli olduğunu gösteriyor. Baktığınızda stoplar. E, difüzör biliyorsunuz ikisi de aktif olarak çalışıyor. Faal, e, kapalı değil. E, C iki yüz dizellerde normalde kapalı geliyor biliyorsunuz. E, ama bir altı benzinlilerde ikisi de faal çalışıyor sağ sol. Şöyle içini göstermek istiyorum. Direkt buradan zaten anlaşılıyor. Hafıza fonksiyonu, koltuk ısıtma. Araçta komand ekran mevcut değil. Ee, bir de piyano bilek. Buradaki kısım. Tabii bu biraz çizilmelere sebep olabiliyor arkadaşlar. Evet, bakalım otoyol sürüşünde, sakin kullanımda tüketim verileri nasılmış, yol tutuş, yalıtım noktaları, bunlarda e, nasıl bir e, bizim beklentimizi karşılayacak hep birlikte göreceğiz. Evet, otoyol sürüşümüz başlasın arkadaşlar. Arkadaşlar, E yüz seksenin içindeyiz şimdi. Ee, uzun zamandır test etmeyi istediğim bir araçtı. E, dokuz ileri G-Tronic şanzıman var. E, biliyorsunuz yedi ileriye göre vites oranı oldukça uzun ve vites geçişleri çok daha kararlı ve hızlı. E, bunların hepsi birleşince E segmenti bir araçta e, beklentileri fazlasıyla karşılayan bir yapıya dönüşüyor. Şöyle seksen hız sınırımızı bir kontrol edelim. Bu tamponantın güzel yanı arkadaşlar, e, yokuş aşağı fren yapma fonksiyonu var. Hani bunu birçok marka sonradan getirmişti. Mercedes'te hep olan bir özellikti. Bunu size e, belirtmek isterim. Üstünde on dokuz inç A M G jantlara rağmen yani konforu güzel ve gerçekten E segmenti izolasyonunu fark ediyorsunuz araçta. Lastik sesi gelmiyor. Yani bu tarz yüksek e, inçli lastiklerle jant takımında düşük hızlarda bu tarz beton asfaltlarda ciddi şekilde e, yol sesi alır. Bu araçta herhangi bir yol sesi yok.
E, bir de şunu söyleyeyim arkadaşlar, hani E segmentindeki geçmiş izlenimlere baktığımızda yirmi yaşına otuz yaşına gelmiş her zaman bir Mercedes E serisi bulunabiliyor. Ama diğer premium markalarda bunun bulunabilirliği biraz daha düşük. Çok daha hızlı yıpranabiliyor. Mercedes de bu e, uzun ömürlülük anlamında hala aralarındaki en başarılı marka diyebilirim. bir altı motor yılların motoru, bilindik motor. E, biliyorsunuz ilk kompresör olarak çıkmıştı. Sonra bir sekiz turboya geçti. Sonra bir altı turbo oldu. bir altı turbo işte çeşitli revizeler gördü. yedi ileriden dokuz ileriye geçti. Ve sonunda günümüz Mercedes'ine de E serisinde entegre olmuş oldu. Şu anda güncel E serilerinde E yüz seksen yok. bir altı dizel versiyon mevcut. iki litre benzinliler tabii ki yine satılıyor. Yani motor argesini falan gayet güzel şekilde yapıyor Mercedes. Uzun ömürlülük konusunda da herhangi bir sıkıntısı yok. Ee, bu arada arkadaşlar bu aracı opsiyon olarak istenirse komanda ekran takılabiliyor ee, sonradan da. Ortalama video klip oynatanı ile birlikte yirmi bin T L'lere ulaşıyor. Şuraya navigasyon geliyor. Şurada e, navigasyon ortaya gelecek şekilde ve aynı şekilde devir saatini, hız göstergesini dijital şekilde alabiliyorsunuz. Ee, bir de yaşı olan bir araba, yani iki bin on beş yılından beri üretilen bir araç olduğu için parçasından tutun e, aksesuarlarına kadar her şey artık yaygın şekilde bulunuyor. Direksiyon dolguları falan bayağı hoşuma gitti Yasin. Hani şey değil. Kimi araçta rahatsız edici boyutta olur, böyle hızlı parlar.
Evet.
altmış bin kilometredeki bir araca göre bir...
Tek kullanıyoruz ya, ben hani biraz bakıyorum arabaya.
Evet. Deri bakımı falan yaptırıyor musun?
Yok, hiç öyle bir şey yapmam.
Hı hı.
Ama ben hani genelde e, temiz kullanıyorum. Yani nemli bezle siliyorum.
Hı hı.
Ben öyle kolonya falan filan tarzı şeylere dikkat ediyorum.
Çok çok güzel. Çok güzel gerçekten.
Islak mendil sürülmez yani oralara genelde. Ama yeni yeni nesil direksiyona daha hoşuma gidiyor. Tabii ki o ayrı mevzu.
O daha sportif ama dediğin gibi hatları falan daha güzel.
Evet.
Yalnız şehir içi kullanımında bir altı araç gibi değil. dokuz ileri vitesten dolayı. Oranlar kısa ya.
Hı hı.
Hani gerçekten tamam iki litre diyemem. Ama böyle çelimsiz, gücü hissettirmeyen, ben öldüm bittim diyen de bir altı motor gibi değil yani.
Öldürmüyor.
Tepkiler güzel.
Vallahi şehir içinde işte bizi götürüyor mu getiriyor. Böyle uçan kaçan B M W'nin işte yani üç yirmi Y D veya işte beş yirmi gibi seri bir araç değil.
Hı hı.
Ama yine ideal bir araba.
Aynen. Ya aslında beş yirmi i de seri bir araç değil. Sadece beş yirmi i'nin yazılım desteği çok ciddi boyutta olduğu için adamlar üç yüz beygire kadar neredeyse açıyor artık.
Evet.
iki yüz elli soft halde alıyor adamlar. Öyle olunca iki yüz elli beygir, iki yüz seksen beygirler e, otoyol sürüşünde de fazlasıyla keyif veriyor. E, bir altı motorda. Şimdi B M W, şey B M W diyorum.
Mercedes'te e, Brabus kitler var. Box şeklinde. yüz doksan yedi beygir üç yüz tork e, yapıyor bu aracı ama hani o hali bile ne kadar e, keyif verecek ve limitini açık olduğu için bir sıkıntı çıkartacak mı belirsiz. Ama uzun yolda daha keyifli olduğunu söylüyorlar bir altı motor olmasına rağmen. Doğru mu?
Evet. Ya arabanın ya sıfır yüz hızlanması o kadar e, iyi değil ama yani yüzden sonra daha iyi hızlanıyor. Normal bir bir altıya göre.
Hı hı.
Yani iki yüz kırkı İzmir otobanında rahatlıkla görebiliyorsun.
Bu da o.
yüz yirmiden yüzden sonra yüz yirmiden sonra e, eğer hız basarsan bayağı iyi gidiyor. Ben arabadan nasıl memnunum biliyor musun? Araba böyle akıyor gidiyor yani. Anladın mı? Böyle, bu arada basmayacaksın zaten. Böyle bir hız ihtiyacın olmayacak.
Güzel bir müzik açacaksın.
Ha bunda böyle akıyorsun zaten. Bu araba konforlu bir de. Hani ben şimdi o kadar araba kullanıyorum. Farklı araba kullanıyorum. Lan bunun içine binince bir farklı oluyor. Sen daha önce C serisi kullanmışsın.
Değil mi?
C serisi arasındaki farkı anlayabiliyor musun? Var mı?
Anlıyorum. Var. Bariz var hem de. C serisi bana kalırsa e, A M G pakette sert kalıyor. Bu araba öyle bir sertlikte değil. Şimdi arkadaşlar şunu göstereyim size. Bakın bu araçta nasıl bir vites oranı var. yedideyim daha. sekize aldım. iki bin devirin biraz üstünde. yediyi alıp şöyle bir yüz otuzu hızlandırmak istiyorum. yüz otuz. Bakın dokuzuncu vitesteyim. <laughs> yüz otuzda iki bin devirin altında. Hani araçta bu kadar uzun vites oranı var. Düz mü sağdan mı abi?
Devam.
Tamam. Şöyle biraz daha hızlandıracağım. Yani burada şanzımana aslında iş düşüyor. Uzun yolda akıcılığını en çok sağlayan şanzıman, yani yüz kırk beş ile iki bin devir bandında seyrediyor araç. Bence gayet güzel bir vites oranı. Şimdi ben bu arkadaşı tekrardan şöyle basılı tutarak D dokuza aldım. Hızımı şöyle yüze doğru düşüreceğim. Gaza oturdum. Dördüncü viteste hızlandırıyorum. İki kişiyiz ve klimamız açık. Hatta klimayı kapatalım. altı bin beş yüz devirde bir üst vitese geçti. Yani yüz seksene falan gayet güzel hızlanıyor. Yani gerçekten dediğin gibi Yasin, üst hızlarda araç bir altı araçtan fazlasını hissettiriyor.
Evet.
Burada vites oranında sağladığı avantaj tabii çok fazla. iki yüz kilometre hıza ulaştım. Önümüzdeki pick-up arkadaş bizi baltaladı. Aslında o da var gücüyle gidiyor da bize göre gidemiyor tabii.
Evet arkadaşlar. Çekimin bir kısmını ne yazık ki GoPro'nun teknik bir sorunundan dolayı çekemedim. Zaten açıdan da fark etmişsinizdir. Açı da değişti. Çekim saati de değişti. Kaldığımız yerden devam edelim. Yani performans olarak gücünden fazlasını hissettiriyor üst hızlarda. Gayet keyifli bir araç. Şöyle size şunu da göstermek istiyorum. Hazır şöyle önümüz müsait. Bir sıfır yüzüne bakalım değil mi aracın?
Sport al istiyorsan.
Aynen, sürüş modumuzu değiştirelim. Şuradan Sport, Sport artı var arkadaşlar. Sport artıyı aldım. Bakalım E yüz seksen nasıl bir performans sunuyor bize. Hep birlikte görelim. Şöyle önüm müsait. Gaza oturdum. Araç dolu dolu devirleniyor. Yani devrini aldıktan sonra gitmek lafı var ya. Gerçekten bu araç için söylenmiş bir söz. Ve E segmentinin keyfini şu anda sonuna kadar hissediyorum. Yani yüz elli sekiz kilometre hıza kadar çıktım. A M G paket olmasına rağmen bakın yollarda hafif e, bozukluk var zaten, salınımdan hissedersiniz. Fabrikasyon paket olduğu için oradaki darbe emişini çok güzel ayarlıyor. Spor bir süspansiyon olmasına rağmen. Onun haricinde de yol tutuşu olarak gerçekten beklentinin üstünde bir araç. Hani ben bu aracı gerçekten tercih edecek olsam A M G paket tercih ederdim. Yani hem sportif görünüm, hem sportif bir süspansiyon, hem de E segmenti konforunu gerçekten sonuna kadar hissettiriyor.
Yavaşça gidelim. Şey,
Evet, iyi zıplatırdı orası yalnız Yasin. Manuel modda arkadaşlar bu arada şöyle performans odaklı sürüş yaptığınızda geri bildirimleri çok başarılı. Ama vites geçişleri yine Z F şanzımanın dokuz ileri de olsa bu araç biraz daha gerisinde, sekiz ileri Z F daha başarılı diyebilirim. Onda böyle tam bir bütün oluyorsun. Yani aracın orada beygirden ziyade şanzımanı da çok iyi yürüttüğünü hissediyorsun. Hani bu da kesinlikle kötü değil. Bu arada direksiyon sertleşmesi arkadaşlar çok iyi aracın. Onu da belirtmek istiyorum. O çizgileri falan tuttururken dönüşlerde tepkiler gayet net. Yani limitim çok altında kalıyor. Yan koltukta oturan birisi olarak Yasin, tedirgin hissediyor musun kendini abi?
yo, normal seyir, normal seyir halinde gibi hareket ediyor.
Değil mi? Yani o... Hı hı.
Normal farklı bir araç olsa etkiler de biraz daha oturaklı hissettiriyor. O yüzden sıkıntı yok.
Hı hı.
Kamyonun taş atması. Araç iki bin devrin üstünde gerçekten keyifli. Hani aracı götürüyor. Burada sport modda kullanmanın tabii bir gaz tepkisi netliği vermesinin de avantajı var arkadaşlar. Ama mesela dokuzuncu vitese atınca yüz yirmide biraz yığıldığını hissettim. Optimum sürüşte kendi D modunda bıraktığınızda arkadaşlar yeterli olacaktır. Artı tuşuna basılı tutunca manuel moddan tekrar kendi drive moduna geçiyor. Bu arada yalıtım olarak da arkadaşlar hani yüz kırk yüz elli kilometre hızlara çıktık. Öyle yoğun bir rüzgar sesi gelmiyor. Lastik sesini de çamurluktan almıyor. Burada sessiz bir asfalt var yeni yapılmış. Onun da avantajı büyük. Ee, bir de Yasin aracındaki ramflet lastikleri çıkarttı arkadaşlar. Ramflet lastikleri çıkartınca hani işin güvenlik boyutunu devre dışı bırakıyorum. Şu anda tamamen işin konforuna odaklanıyorum. Ee, çok daha sessizleşiyor araç. Lastik sesi almıyor. Ramflet lastikler biliyorsunuz biraz daha sesli lastiklerdir. Bir de her şeyi geçtim Yasin. Şu A M G paketini abi. Koltukları.
E tabii ya, o tutuşu falan farklı.
Ya, ya gerçekten çok iyi. Ee, bunun eski kasalarında E iki yüz elli kupelerde abi. Viraja girdiğinde <laughs> şişiyor ya yanal destekler.
Şişiyor. Ya o bunlarda da var, opsiyon bunlarda.
Hı hı. Opsiyon ama çok efsane özellik değil mi? Mesela sağa kırıyorsun ya, sola çıkacaksın.
Hı hı.
Solu şişiriyor böyle, içeride tutuyor seni.
Aha.
Evet arkadaşlar, dilerim beğenmişsinizdir E serisi testini. E, Bence yılların e, eskitemeyeceği, uzun yıllar sonra yine yollarda göreceğimiz bir araç E serisi. bir altı motorlusu da günlük kullanım insanıysanız uzun yollarda falan sollamalarda kesinlikle sıkıntı çıkartmıyor. Çok ama performans odaklı da değilseniz bu araç tam size göre. Bunu belirtmek istiyorum. Alıp kafanız rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. Benim gibi bir de donanım seven bir insansanız bu araç tek kelimeyle biçilmiş kaftan. Yasin, sana da çok teşekkür ederim abi.
Estağfurullah, ne demek ya.
Herkese kazasız belasız keyifli sürüşler dilerim arkadaşlar. Şu yokuşta bile daha ne yapsın araba.